Merhaba arkadaşlar, Ahmet'le Mobil Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet'i. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın ilk bölümünü çekeceğiz. Ve az önce köyümü dağıtmışlar. Size göstereceğim ilk köy bu. İşte bu. Hani isterseniz bu köyden başlarım ve benim e, açtığım bir ezik çar var. Onu göstermek istiyorum. Hemen girelim ona da buradan. Hemen aa, bakayım Ahmet, Ahmet Emin. Yükleyelim. <laughs> üç levellik köy gördüğünüz gibi. Allah. Şimdi ona girelim. Aa, biri daha saldırmış ha. İşte bu da benim harika köyüm. Barbar okçu tekniğiyle büyüyoruz. İkinci seviye kışla. Oo, okçu basalım biraz. Oo, yirmide on üç mü? Çok az. Bu ne lan? Ne hala? İlk defa görüyorum. Şunları hep kaldırmak istiyorum da para yok. <coughs> O üç tane taş bulmuş. Bir de size tavsiyem asla ve asla bence yeşil taşlarınızı harcamayın. Yeşil taş çok önemli inşaatçılar için. Aa, bunu yükseltsem mi? Bunu yükseltmişim. Topu mu yükseltsem? İksiri yükselt. Bir kışlamda onu da mı yükseltsem ya? Az sonra savaş yapacağız. Kaç dakika var? Hemen bakalım. yedi dakika mı? Yok.
Kaç dakika? Bir, bir dakika yirmi saniye. Tamam, bekleriz ya. Klan kalesini daha kurmadım. Daha yeni başladım çünkü ee, şey video çekmek için. İşte böyle büyümeye çalışıyoruz. Hemen bir dakika. Dükkandan alabileceğimiz bir şey var mı? Onlara bakalım. Büyü koruyucusu gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba şey, savaşta askerlere can veriyor. Yani arkadaşlarımdan duyduğum bu. Bakayım. Tamam. Videodayız. Şu Noel ağacını kaldırmak istiyorum ya. Para verir herhalde baya. Asker bir savaş yapalım da. Ha, son asker. yirmi saniye sonra savaş yaparız. Oo. Hop ne ya? Ben şunu da yükseltmeye vereyim de. Şimdi zaten savaş yapacağız. Orada kampı dolu. Ay yanlış yaptım. Şeye saldıracaktım. Goblinlere saldıracaktım. Şimdi şuradan barbar atalım. Burada tuzak yok mu? Hadi aslanlarım. İnşallah bir tuzak çıkar da hepsi ölmez ya. Oo, iyi gidiyor. Oo, aldık zaten paraları. Tamam ya, bizde. Bitti. Kazandık. yüzde yüz yapalım. Ve bu kadar. Evet, dönüyoruz ve ilk videomuzu burada düşünüyorum ve ödül geldi. Ne yaptım ya? Evet, tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı hiç unutmayın. Fatih Mobil Oyun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.